Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler. Siz sormalı, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Öncelikle yeriniz hayırlı olsun bölgeye. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun.
Şimdi sohbete geçmeden sizi hem tanıyalım hem de buranın şöyle kuruluş hikayesini bir dinleyelim kısaca.
Evet, ismim Hüseyin, aslen Şanlıurfalıyız. Ee, biz Adana, Şanlıurfa e, lezzetlerini Aydın Didim'e taşıdık.
Tamam.
Burayı hizmet amaçlı biz buradayız. Ee, oranın lezzetlerini biz buraya taşıdık.
Ama işi de biliyorsunuz değil mi? Yani
Tabii biz daha önceden beri, e, daha e, eskiden de bizim e, restorantımız vardı. Biz işletiyorduk da. İşletme konusunda tecrübemiz var.
tecrübeniz var.
Aynen, aynen.
Tamam, güzel. Ne kadar sürdü buranın inşa aşaması?
Buranın inşaat aşaması yani aşağı yukarı bir beş altı ay bir süre sürdü.
Tamam.
Biliyorsunuz sezon yeni başlıyor, yaz sezonu.
Aynen, aynen. Hazırsınız şu anda.
Kış sezonu boyunca biz e, tadilattaydık.
Tamam.
Tadilatımız bitti, artık açılışımızı yaptık.
Güzel.
Hazırız şu anda.
Nasıl gidiyor işler?
E, iyi çok şükür yeni başlıyoruz.
Tepkiler nasıl var bölge halkının?
Olumlu tepkiler var. Lezzetlerimizi bayağı bir beğeniyorlar.
Beğeniyorlar.
Bölge halkı e, bayağı bir memnunlar.
Buraya gelip, evet.
E, lezzetleri aynen öyle, aynen.
Teveccühünü buradan yana gösteriyor diyebiliriz. Neredeyiz lokasyon olarak?
Şu an e, biz e, Aydın Didim Merkez Efeler Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz.
Tamam, yerimiz de burada değerli izleyicilerimiz bilsinler.
Didim'in aynen.
Başarılarınız daim olsun, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi kısa süreçte de olsa sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
E, hepsine teşekkür ederim. Zaten e, kendileri e, lezzet konusunda olsun, e, personel konusunda olsun, güler yüz konusunda olsun, hijyen konusunda olsun. Her gelen çok memnun. Ve bir daha geliyorlar, aynen bir daha geliyorlar, çevrelerine getiriyor.
Güzel yorumlar yapıyorlar. Bir daha geliyorlar. Evet. Evet.
Biz daha yeni olduğumuz için kısa bir sürede iyi bir yol aldık. Çok olumlu tepkiler alıyoruz.
Hı hı.
Ee, hepsine ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Buradan teşekkür edelim vatandaşlarımıza.
Aynen.
Peki değerli izleyicilerimiz, yolunuz Aydın'ın Didim ilçesine düştü mü?
Aynen.
Efeler'de, Cumhuriyet Caddesi'nde beyefendinin yeri Vezirhan Et Mangal'a uğrayın. Google'da haritalara yazdığınızda direkt çıkıyor zaten. Aracınız için park yeri de var. Onda da bir sorun yok.
Vale hizmetimiz de var.
Vale hizmetimiz de duyduğunuz var. Ee, biz de size burayı öneriyoruz. Gelin lezzetlerine bir bakın diyelim.
Evet.
Ee, personelinizle ben size başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Sağ olun.
Aynen, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.